Biz bu topraklarda ahlak ve maneviyat sancağını taşıyarak kırk yıldan beri hakkın ve adaletin mücadelesini veren Türkiye'nin ve dünyanın en güçlü, en büyük, en tecrübeli İslami hareketi olarak bu çalışmaları yapıyoruz. Bu teşkilat Afgan dağlarında Abdullah Azam ile cihad eden, Filistin cephesinde Şeyh Ahmet Yasin ile omuz omuza vuruşan, Suriyeli çocuklar ile üşüyen, Afrikalı çocuklar ile aç kalan, Bangladeş'te Abdülkadir Molla ile dar ağaçlarına çıkan, Mısır'da Muhammed Mursi ile zindanlarda yatan, dünyanın bütün mazlum ve mustazaflarının dertlerini omuzlarında taşıyan bir teşkilattır. Bu teşkilat nice on iki Eylül darbeleri geçirmiş, nice yirmi sekiz Şubat fırtınaları atlatmış, sırf Kur'an'dan ve sünnetten taviz vermediği için defalarca kapatılmış, defalarca yasaklanmış, mallarına el konulmuş, her türlü zulme uğramasına rağmen asla şiddete başvurmamış, asla bir gencimizin bile burnunun kanamasına vesile olmamış bir teşkilattır. Çok muhterem kardeşlerim, sizlerin de takip ettiği gibi özellikle son dönemde İsrail'in güvenliğini sağlamak, İslam'ın yeniden yorumlanmasını sağlamak ve ılımlı hale getirmesini sağlamak için önüne konan tüm teklifleri elinin tersiyle reddettiği için defalarca bölünmüş ve parçalanmış olmasına rağmen asla uluslararası emperyalist çetelerle işbirliği yaparak devletine ve milletine ihanet etmemiş bir teşkilattır. Çok muhterem kardeşlerim, kıymetli hanım kardeşlerim, bu teşkilat aynı zamanda yetiştirmiş olduğu gençlerin ehli sünnet itikadına dikkat ederek asla ehli sünnet itikadından taviz vermemiş, ne hadis inkarcılığına, ne sünnet inkarcılığına, ne tekfirciliğe, ne ılımlığa, ne de diyalogçuluğa asla geçit vermemiştir.